<laughs> Arkadaşlar ya kendi kendimi evin içinde gülerken yakadım ama elimde değil yani sinirlerim bozuldu. Geçen görüyordum bir arkadaş fotoğraf çekildi benimle. Sonra dedi ki "Abi dedi, vurdurayım mı?" dedi. "Ne diyorsun?" dedi. "Dedim sen ne diyorsun?" aşıyı kastediyormuş. Onu dedi "Vurdurayım mı?" dedi. Dedim e, istiyorsan vurdur. Vurdur, geç." Yani o seni bileceğin iş dedim. Ama dedi abi dedi çift varmış içinde dedi. Biz çipleyeceklermiş. Çip takacaklarmış dedi. Deme, on rahat ol ya. Şu yaşadığımız global dünyada bizi her türlü çipliyorlar zaten. Zaten takmışlar o çipi. Yani zamanında. Aldığın arabada, bilgisayarda, telefonda hepsinde çip var zaten. Kapitalizm böyle bir şey. Seni istedikleri gibi takip ediyorlar. Aşıya kalmadı o iş. Ha ama sen sağlıkla ilgili istiyorsan vurdur geç. Yani rahatla. O senin bileceğin iş. Hatta bizim Almanya'daki Türk vatandaşlarımız iki tane profesör buldu. Bu da çok gurur verici bir şey. E ama çipe çip anlamında yani öyle bir şey yok. Dünyada böyle bir inanış var. Delirdiniz mi ya?